Herkese merhaba arkadaşlar, yine başka yerde çok zor bulacağınız babalar gibi bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi sizlerle beraber Sprout'u bin kupa yapmaya çalışacağız. Dünkü videoda bir söz vermiştim ve benden isteyenler oldu abi. Dün yine Facebook canlı yayın sayfamda birazcık kastım abi, yüz elli kupa kadar. Bugün arkadaşlar birazcık daha kastık ve son on kupaya kadar getirdik abi Sprout'u. Kupaları kasarken de kimsenin bilmediği de bir taktiğimiz vardı abi. E, Sprout'un ultisiyle kutuların üzerine atıp kutuları kendimize çekmiştiğimiz ve oradan ekstra gerçekten kolay enerjileri aldığımızda bölümler oldu arkadaşlar. Bunu da video içerisinde yapmaya çalışacağız. Son on kupayı da videoda yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar hemen videoyu geçelim. Maçlar inanılmaz uzun sürüyor. Birazcık hikayeyi anlatacağım. Ama videoyu geçmeden önce mutlaka bu videoya en az sizlerden emeğe saygı olaraktan gerçekten bak yirmi bin like bekliyorum. Hala kanala abone değilseniz de altı yüz bin artık bir olalım hocam. Gerçekten sıkıldım artık bu işten. altı yüz bin yola da abone olursanız sevinirim. Hemen videoyu geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yanımda Berkant var abi. Klanımızdan bir arkadaş. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi önümde Sprout var ve dokuz yüz doksan kupada. Bu bir rekor olacak arkadaşlar. Bu özellikle benim kendi rekorum olacak. İkincisi de Türkiye YouTube rekorlarından biri olacak arkadaşlar. Özellikle diyeceksin ki senden başka yapanlar da var. Zaten Türkiye YouTube rekorlarından biri diyorum. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir olay da var. Tabii ki de bin kupayı yapmak öyle ya da böyle çok zor. Ancak şöyle yapmak birazcık daha kolay. Nasıl yapmak diyeceksiniz. Karakteri ilk geldiği zaman abi hemen alıp maxlayıp yıldız gücünü aksesuarını çıkartıp bin kupa yapmak bir tık daha kolay buradaki bin kupa yapmaya göre. Çünkü Sprout mesela ilk çıktığında çok güçlüydü. İki kere nerf yedi. Nerf yedikten sonra artık bu normal hali abi ve normal haliyle ben bin kupa yapıyorum. Yani asıl zor olan bence bu. Tabii ki de o da çok zor bir şey ya. Bin kupa yapmak karakteri ilk çıktığında da yani ne olursa olsun bin kupa yapmak zor ama bu şekliyle daha zor. Bu anlamda da bir rekoru kırmış olacağız. Ve abi ayrıyetten de kendi de ilk defa bin kupalı karakterim olacak. İnanılmaz bir emek verdik abi. Yine bak emekten bahsediyorum ama harbiden öyle abi. Ne yapayım yani, kutu açılım videosu yapmıyorum ki hep karakter dönsün. Harbiden emek verdim abi bak. Canlı yayına gelenler biliyor. dört beş saat canlı yayın yaptık abi. Orada yüz elli kupa kastım. sekiz yüz kupadaydı Sprout. Orada yüz elli kupa yaptım. Videoyu da biliyorsunuz arkadaşlar. Orada kastım. Orada canlı yayında kastım dört beş saat. Sonrasında sabah şu an neredeyse sabah altı olacak abi. kırk kupa kastık abi. Sadece e, üç dört saatte. Neden diyeceksiniz. Hatta üç buçuk dört saatte falan. E, nedeni de şu abi. Birincisi zor rakip buluyor. Zaten sabaha kadar rakip bulması sürüyor. Bir daha abi şöyle bir olay var. Yani e, buralarda abi atıyorum artı yedi alıyorsunuz birinci olunca. Dördüncü olsanız eksi sekiz yiyorsunuz. İki, e, üçüncü olsanız eksi üç yiyorsunuz. Ee, bir de sonuncu olursanız eksi on yiyorsunuz. Sürekli böyle hani üç üç ilerledik, iki iki ilerledik, bir bir ilerledik. Gerçekten muazzam bir e, zaman gerektiriyor bin kupa yapabilmek için. Harbiden çok güzel bir şey abi. Özellikle dediğim gibi ilk çıktığında değil, değil karakteri. Sonrasında nerflen, e, nerflendikten sonra bin kupa yapmak hakikaten normalde ilk çıktığındaki gibi e, olmuyor. Daha da zor oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi ilk çıktığında çünkü karakter zaten çok güçlü geliyor. Zaten ilk çıkan karakterleri biliyorsunuz, sonrasında nerflüyorlar. Zaten ilk çıkan karakter sadece e, çok sayılı kişide oluyor. Bir de ayrıca üstüne yıldız gücü aksesuar çıkartınca bin kupa yapması daha metada bunun karşılığı olan karakterler, işte bunun antisi olan karakterlerle tam belirlenmediği için ilk çıktığında yapmak gerçekten buna göre bir tık daha basit oluyor. Yine zor, yine iyi bir oyunculuk gerekiyor ama bir tık daha zor oluyor ama bu şekliyle harbiden çok zor ve gerçekten çok iyi oynamak, çok konsantre olmak lazım.
Ben hemen arkadaşlar burayı keseyim, maç bulduğumda buluşalım. Size olayın hikayesini burada başlanma ekranında anlatmaya çalıştım. Muhtemelen bir on dakika falan sürecek rakip bulması. O yüzden burayı bir ben kestim.
A few moments later.
Ve abi nihayet rakibi buldu seneler sonra. İnşallah abi bin kupa yaparız ya bu bölümde. Gerçekten fazla bizi zorlamaz umarım. Hadi bismillah diyorum. Başka da bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Ee, umarım güzel oynarız ya. Vallahi heyecanlanmayalım da hocam. Gerçekten çok emek verdik. Ee, patlamayalım ya videoda. Sakin abi. Olabildiğince arkadaşlar biz mesela normal kendimiz oynarken az önce çok fazla rush oynadık. Ve e, çünkü sıkıldık, anladım ya. Bir artı B X'e gittik. Çok fazla sonrasında rush oynadık. Umarım bu sefer abi alırız ya bu maçı. Bravo. Bravo bravo bravo. Yani e, çok fazla da rush oynamak istemiyorum açıkçası. Hani birazcık daha böyle dinlene dinlene döverim seni falan modu vardır yani. Öyle oynamak istiyorum, anladın mı kanka? Yani böyle hocam. Zaten sinirim tepemde. Bırakın beni ya. İki tane Poco mu girmişler lan? Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok hocam. Öyle bir şey olduğunu iddia eden net noob'tur. Bir dakika kanka. Tamam siz kralsınız ya. Bir dakika kanka, bir dakika, bir dakika. Abi sekizlik adam bizi buldu ya. Allah kahretmesin ya. Ama var ya baba affeder mi hocam? Affetmez. Gel buraya, gel gel. Oğlum sekizlik adam bizi mi buluyor ya? Gerçekten bu ciddi mi ya? Are you ready bebeğim? Hadi ama bebeğim, are you ready? Kanka şunu öldürün ya. Siz ne biçim delikanlısınız ya kanka. Buradan acil kaç. Acil acil. Acil kaç hocam. Bunlar neredeyse acil kaç. Direkt diğer takımı yememiz lazım artık kupayı almamız için. Lan gelin lan, adam mısınız oğlum? Lan oğlum, aa burada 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 burada, ye bunu ye bunu ye bunu ye bunu ye bunu ye bunu, iki kalsın lütfen, Allah'ım ne olur ya Rabbim ya. Hadi lan çıkın lan karşımıza. Bebeler, aa burada, vallahi burada. Gel buraya, gel gel oğlum, seni yiyeceğim. Kanka dur, gözünü seveyim dur ya. Gözünü seveyim dur ya. Allah aşkına ya, dur ya. Ya dur şunu ben bir yiyeyim ya. Dur Allah aşkına, beni bırakın ya. Beni bir bırakın hocam, beni bir bırakın. Kanka şunu bir yiyecektim ya. Vallahi benim bunu yemem lazım hocam. Ananın ağzı ya. Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi çıldıracağım ya. Abi ikinci maça girdik. Gerçekten çok sinirlendim abi. Yani son takım kalmış. Öldüreceğim ya. Bıraksalar öldüreceğim abi. Bırakmadılar ki öldüreyim ya. Gördünüz arkadaşlar. Eksi üç yedik boş yere. Üçüncü ligde bu arada eksi üç yiyorsunuz. Yani, yani bu kadar emekten sonra böyle saçma sapan olaylar olunca insan gerçekten çıldırmaması elde değil ya. Harbiden çıldırıyor insan ya. Ya var ya moralim var ya şu an berbat ya. Harbiden moralim berbat ya. Şu an hala like atmadıysanız like atın artık. Şu videoda biraz moralim düzelsin. Abi burada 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 öldür şunu, öldür bebeğim, öldür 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 öldür. Şunu var ya, şunun aklını alacaksın. Aklını alacaksın, aklını aklını. Dur oğlum dur dur, öyle bir şey yok kardeş, hayırdır. Hayırdır lan. Zaten demin bir fiyaskoya gittik. Bu sefer öyle bir şansa izin veremem kardeşim. Kusura bakmayacaksın yani bro, brother. Brother artı yedi alacağım bu maç. Kimse kusura bakmasın hocam. Ya kim varsa çıksın vallahi bak adamı sinirlendirmeyin. Bak bunlar kaldı bir tek. Bunları mutlaka almamız lazım kanka bizim. Ya öyle ya böyle kanka. Kanka bastır. Bas kanki, bas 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 bas.
Aga nerede bunlar lan? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Nereye kaçtılar lan? Ha buradalar. Şimdi kardeş bu bir. Lan gel gel oğlum gel işte gel lan gel gel. Kaçma lan kaçma kaçma. Bin kupa yapacağım gel buraya gel. Nereye gidiyorsunuz? Gelin. Gelin lan. Teker teker ama gelin. Teker teker baba avlayacak hepinizi, rahat olun. Sprout'la bir uzvum gibi kullanarak oynayacağım Sprout'u. Bu arada bu şey çok güzel oldu. Gidiyor abi gidiyor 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 gidiyor. Burak gidiyor Burak gidiyor Burak gidiyor. Burak gel buraya Burak. Burak gel lütfen bırak Burak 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 işte Burak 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 bir dakika bir dakika bekle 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 baba burada bekle. Bekle baba burada bekle bekle. Sakin. Sakin easy ya, buradayız daha ya dur. Bu arada merak edenler için son maç olacak muhtemelen bu arkadaşlar, yani en azından ikinci olursak. Son maç olabilir abi bu. Ee, heyecan bastırdı sizlere şuradan liderlikten yerelde abi savaşçılardan Sprout'la Türkiye'de kaçıncı olduğumu göstermek istiyorum. Öncelikle Sprout'la abi kaç kupadayız biz ona bakalım. Ee, kaç kaçıncıyız? Şu an arkadaşlar ee, dördüncü konumdayız Sprout'la Türkiye'de gördüğünüz üzere. Yani Hira'yı Mira'yı geçmişiz yani düşün. Dünya birincisi Hira'yı geçmişiz kupada. Hala like atmadıysanız dipnot olaraktan düşeyim. Son maça giriyoruz. Hala like atmadıysanız bu son maçı hatırına abi like atmayı unutmayın. Çünkü bu video gerçekten like hak ediyor. Gerçekten emek verilmiş, uğraşılmış bir video abi. Yani bir şey diyemeyeceğim. Takdir sizin. Son maça giriyorum. <laughs> Dua edin arkadaşlar lütfen yapayım şunu ya. Vallahi sıkıldım artık ya. Sabahtan beri oynuyorum. İstediğime hakkımı alayım, anladın mı? Hem like anlamında hem kupa anlamında diyeyim. Maçta görüşelim abi.
A few moments later.
Evet abi son maçı da buldu. Ee, bir yarım saatte bu sürdü. En nefret ettiğimiz yerdeyiz abi. Şurada başlamaktan o kadar nefret ediyorum ki arkadaşlar. Yani ne zaman bir kupaya düşsek, kupa düşsek burada başlatıldığında düşürdük. Yani e, burada başlamak çok tehlikeli ama sonunda böyle bir çözüm bulduk abi. Hemen sağ tarafa doğru kayıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sistem bu kadar basit burada başlattığında. Keko oyun bizi düşürmek için yine oradan başlattı ama bu sefer baba yemez hocam. Bu sefer baba bu şeyleri yemez. Geliyorum. Kanka almamız lazım. Bunu alırsak bitiririz. Aga be. Aga be. Lan bir kupa lan lütfen bırakın arkadaşlar. Salır mısınız? Hani salar mısınız maçı? Salmazsınız tabii de yani. E, ben bir şansımı deneyeyim istedim hocam. Evet. E, sakin oynayacağım arkadaşlar. Hiç bin kupa değilmiş. Sanki beş yüz kupada maç atıyormuşum gibi abi. beş yüz kupada ma- Oha bunlar nereden çıktı lan? Vay terbiyesizler terbiyesizleri. Sen gel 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 kanka gel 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 gel. Burada senin ekürün var mı? Yok. Sen tek mi kaldın lan? Gel lan buraya gel gel. Dur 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 dur. Öyle bir şey yok kanka. Oraya da kilitledim ki gitme diye. Kanka oraya gidersen senin ölüm fermanını ben hazırlayacağım. Rahat ol yani o konuda. Lan bir çıkın lan peşimden. Bir dakika ya. Bir dakika kardeşim. Tamam herkes niye bize saldırıyor? Ben anlamadım ki kardeşim buradaki olay ne tam olarak.
Ay anasını ya. Aga be, bize vuruyorlar abi. Bize vuruyorlar. Bize vuruyorlar. Bize vuruyorlar. Öldürmeyin onu. Berkant'ı öldürme. Berkant'ı öldürme. Berkant lazım bize hocam. Berkant lazım bize hocam. Çekil. Kanka çık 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 çık. Bunu alacağım abi, alacağım. Sen var ya, sen ölümü hak ettin, seni sektire sektire alırım çocuk adam. Seni sektire sektire, seni de öptüre öptüre. Bak oğlum adam olun lan. Lan adam olun lan. Adam mısınız oğlum siz, kaç yazarsınız lan, hepiniz tek tek gelin lan, tek tek. Lan tek tek gelin lan, tek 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 tek. Bak biz baba buralara gelene kadar ne kadar emek verdi diyorum. Saat kaç lan? Aga be harekete bak ya. Sen mi pro musun dostum? Al gel buraya, gel gel gel, ağzına vurayım. Gel baba yirmi bir. Ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen mazur görün. Neler yaptım gerçekten bilmiyorum. Anasını satayım, o nereden vurdu bizi öyle. Abi ulan bin kupayım değil mi lan? Kaç kupa olduk? Vallahi unuttum ikincilikte kaç kupa. Aga bin kupayım ya. Vallahi billahi bin kupayım abi, inanılmaz. Tam bin kupayım <laughs> abi, yani ayarlasam bu kadar olur. beş yüzde yıldız jetonu aldık arkadaşlar. İnanılmaz var ya, ayarlasam bu kadar olur. Berkant'a çok teşekkür ediyorum. Belli bir yere kadar Emrullah'la oynadım. Emrullah'a çok teşekkürler. Belli bir yere kadar Apen'le oynadım. Yani Sydney'le oynadım. Sydney'e de Berkant'a da son vuruşu Berkant'la yaptık abi. Berkant'a da üçüne de çok teşekkürler abi. Buradan onu da söyleyeyim. Kulüp muhtemelen coşuyor şu an. Hayırlı olsun reis falan filan. Fuat'a helal olsun falanlar filanlar. Adamsınız arkadaşlar. Sizler de adamsınız kulüptekiler. Vallahi şu an kulüptekilerin hepsini like attım eminim. Bin kupadayız abi. Şaka değil yani. Boru değil. Bin kupadayız. Ee, liderlikten arkadaşlar yerelden tekrardan savaşçılardan bu karakterimizi kaçıncı olduğumuzu göstermek istiyorum. Yani şu an dördüncüyüz. Önümüzde sadece altı kupa var. Yani birinciliği de alırım aslında. Tek maça bakıyor abi. Birinciliği de alabiliriz ama ben zorlamayacağım arkadaşlar. Neyse. Yani maç bulması on beş dakika, bitirmesi ayrı bir dert falan filan. Ee, o yüzden zorlamayacağım kankam. Eline sağlık diyeyim. Vallahi arkadaşlar bu şekildeydi. Yani karakter nerflenmeden sonra, yani karakter nerf yedikten sonra gerçekten bin kupaya kasmak inanılmaz daha zor bir şey. Yani tamam, ilk zamanlarda da bin kupa yapmak çok güzel oyunculuk gerektiriyor. Gerçekten güzel bir durum ama gerçekten nerf yedikten sonra bin kupa yapmak inanılmaz daha çok zor. Yani e, umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İnanılmaz bir video çıktığını düşünüyorum. Harbiden benim de bu arada ilk bin kupa karakterim. Bu arada arkadaşlar sizlere bir sözüm olsun. Bu videoya yirmi bin like gelirse abi yeni bir seri başlatacağım arkadaşlar. Bu serimizde teker teker bütün karakterleri, otuz altı karakterin otuz altısını da bin kupa yapacağım abi. Tabii ki de bir kere de değil. Zaten bir kere de yapsam Türk dünya birincisi falan <laughs> oluruz herhalde. Her sezon bir iki tane karakteri arkadaşlar bu şekilde e, birer kupa yapacağım. Mesela bundan bu sezonki e, hedeflerim birincisi Crow, bir de yani bir diğeri Crow, bir diğeri de abi e, sekiz bit. Hatta olabilirse bu sezon Jackie'de bin kupa yapmayı düşünüyorum. Umarım da dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten bir taraflarımdan ter aktı, e, ter aktı yine bu videoda ama değdi diye düşünüyorum. Bir kupa olduk abi. Sizleri de seviyorum. Umarım da videoya like atıp destek olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Umarım bu videoya like atan herkes bin kupa olur abi. Her karakteri istediği her karakteri deyip primimi de yapayım. Ben buradan kaçayım. Hoşçakalın ve bay bay.